Ve merdiven çok uzun. Oh.
Tamam, onları kopar. Şimdi A'dan Z'ye kadar diz bakalım.
Lastiklerini de kontrol etmeliyiz Fiona.
Önce A'yı bul bakalım.
Nerede?
Oh, mavi.
A nerede?
Bul bakalım oğlum A'yı.
Benim krikoyu getirebilir mi lütfen?
A, A nerede? Ha, A, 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 ay, anne.
Tamam, yapıştır.
Yapışmıyor.
Aferin sana kırmızı.
Bak yapışmıyor.
Şuradan pensemi de alayım.
A, bir tane B.
Yapışkanı mı sökülmüş? Tam yapıştır bakalım önce.
Nerede?
Önce A'yı.
Ama
Hadi aferin.
Zıpla Allah aşkına.
A,
Sonra,
Endişelenme kırmızı.
B,
Seni bir şekilde
sonra,
C.
indireceğiz.
sonra.
Nerede? De nerede bulayım?
Yeşil, sarı, battaniye getirin.
Bul bakalım.
Bir fikrim var.
Hop.
Kırmızı,
Karıştır bakalım bulur.
E, bunu koyacağım.
sana atla dediğimde kendini bırakacaksın, tamam mı?
T, T de bunu üstüne koyalım. A, A da bulmadım.
Tamam hadi önce D, D'yi bul.
Nerede?
Bak D gözünün önünde turuncudur bak.
Turuncu mu?
Bak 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 ben görüyorum şu an. Bak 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 bu ne?
Sonuncu.
Bu ne?
E, bu değil mi?
Evet. Aferin.
Mavi, işte şimdi kahramanlık zamanı.
D'den sonra ne geliyor Aras? D'den sonra ne geliyor?
Hazır mısın Mavi?
E.
E nerede?
Üç, iki, bir.
E. Yok. Burada.
Zıpla!
Nerede? Ve bunu üstüne koyalım.
Hadi E'yi bul bakalım.
Bunu
E.
o da bunu koyalım.
Merak etmeyin, sizi tutacağız.
<laughs> Hadi ama önce E dedim.
An, anne bulmadım.
Günü kurtardın Mavi.
Ama iyice bakarsan bak şu an ben görüyorum. Bak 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 bak.
Yaşasın cesur kahraman.
Efendim bu?
Bu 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 ne bu?
Hadi süper tamirciler,
Eh.
Evet.
Fiona'nın bakımını bitirelim artık.
Sonra
Yakında tekrar görüşürüz.
Hmm.
Hoşça kalın.
E,
E'den sonra
E de sonra F.
bak burada F varmış bak.
Bu da mı?
Pekala tamirciler.
Evet.
Max daha iyi zıplamak istiyor.
F'den sonra
O yüzden motorunu bir üst
G.
G'yi koy bakalım.
düzeye çıkarmalıyız.
De nerede?
Ara bul oğlum.
Nerede? Burada.
Sonra
İ. Sonra H.
H nerede?
H.
Hmm.
İşte burada.
Mavi, kim gelmiş gidip bakar mısın lütfen?
Koy bakalım.
Aa, anne ikisini de H.
Bir tane koy yeter.
Bekle.
Sonra
Ee, hmm, I.
evet nerede o?
Umarım küçük hediyemi beğenirsin Gecko.
I. An anne nerede? Bunu içine koyacağım.
<laughs> Bu da ne?
X.
Bak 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 I'yı ben görüyorum şu an.
Hediye mi?
Bak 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 bak.
Kimden gelmiş acaba?
Oo.
Wow!
<laughs> A, A, B.
Yeni bir araba kaldıracı. Hadi deneyelim.
Anne bu.
<laughs> Kaldıraca yan koyduğumu düşünürsek
Böyle.
Birazcık böyle yakın tut onları ki yer olsun oğlum.
sanıyorum ki birazcık yetiyor. <laughs> Zıplayacaksın.
E, F, G.
E, O.
Sonra
Oldu. E, C.
nerede J?
Bunu içine koyacağım.
J nerede J? Aras J J.
I, C nerede?
Bul bakalım.
İşte burada.
Sonra
K.
hı hı.
K nerede? K nerede?
Sağ olun tamirciler. Sanırım
I.
Bir düşmesinler bakalım. Şöyle biraz buraya getir.
M.
Bir dakika.
Aferin. Hadi J, K'yi bul bakalım.
K nerede ya? Bak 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 bak.
Hadi koy bakalım.
Max, bir dene bakalım.
Şimdi aş aşağıdan devam edebilirsin Aras. Çevirme, çevirme.
L.
K yok, bak şöyle yapalım. K'den sonra şimdi L'yi buraya yapıştır, tamam mı? Şuraya.
L mi?
Evet.
L nerede? Ha bu mu?
Evet.
Yedi.
Yapıştır.
Yedi.
L'yi bulamadın mı?
De burada.
Hadi gel Yeşil.
L, L.
Atılacakların hepsini Tini'ye yükleyelim.
L mi? Bak görüyorsun mu?
K'den sonra ne geliyor Aras?
L. L.
L'yi oraya yapıştırma ama.
<laughs> Üzgünüm Sarı.
M.
Dur dur bekle.
Bu eski koltuğun da atılması gerekiyor.
I.
Oğlum alta geç, alta.
Burada kalamaz artık.
Bu.
Tamam neyse, bildiğin gibi yap o zaman.
Bak.
M'den sonra ne gelir?
M.
N nerede?
Burada.
Aferin.
Bakın kamyon ailesi.
N.
O da burada.
Geri dönüşüm kamyonu ve bebek kamyon.
O da orada. Sonra
Beş.
O, O'dan sonra
P.
Ah, hayır olamaz.
P.
Q.
Q.
Hmm, zavallı bebek kamyon.
R.
Ne kadar
I.
Hmm.
sert bir inişti.
Anne, anne bir tane de burada.
Keşke daha yumuşak inebileceğim bir yol olsaydı.
İki tane.
İkisinde. Tamam.
Tamam, sen bir tane yapıştır.
Hı?
E. E, sen nerede?
Ne oldu anne kamyon? Aklına bir şey mi geldi?
S. M. Kaç tane nerede geliyor?
Bu ne?
Burada mı?
Hı hı. S'den sonra
T. T nerede?
burada.
Bakalım burada.
T'den sonra
E, U. Ama çünkü bu üç, bunu yok. Bu da yok. Bak burada var.
Tata!
O'dan sonra
U.
İşte oldu bebek kamyon.
V.
Artık daha yumuşak iniş yapabilirsin.
burada.
Ve nerede? Burada.
Hı hı.
W X. Ha böyle miydi?
Tamam, yapıştır.
Ve W nerede?
Hiç önemli değil bebek kamyon.
W X.
Aa, teşekkür ederim geri dönüşümlü anne. Eski eşyaları yeni bir şeye dönüştürmek her zaman iyidir.
Y nerede? Burada. Y.
Y'den sonra ne gelir?
Ve Z.
Bak burada.
Oh.
Bitti mi?
Bitti.
Getir bakalım. Bakalım.
E bak.
Hele getir.
Bak.
Hmm.
İtfaiye arabası Fiona.
Bakalım. Söyle bakalım şimdi.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Hortumun mu çalışmıyor? Hadi bir bakalım.
O, Çak.
Çak oğlum. Bravo. Alfabeyi çok güzel yaptı.
Bu otuz, otuz bir.
Sakın merak etme Fiona. Seni hemen tamir ederiz.
Aferin bebeğime.
Gidip en iyi pensemi alayım.
Bravo sana.
Otuz bir. Nerede?